Engelli bir adamın tekerlekli sandalyesi yanlışlıkla bir kıza çarpar ve adam yere düşer. Kız son derece kibirlidir. Engelli adama bağırmaya başlar ve ona ağır, aşağılayıcı hakaretler eder. Engelli adam nazikçe özür diler ve bunun tamamen bir kaza olduğunu söyler. Ancak kız sakinleşmez ve zavallı engelli adama bağırmaya devam eder. Aslında kız bir hastanede hemşirelik pozisyonu için iş görüşmesine gitmektedir. Çarpışma sırasında eteği zarar görür ve bu onu daha da öfkelendirir. Yaşanan karmaşa sırasında engelli adamın cebinden bir miktar para yere düşer. Zavallı adam parasını toplamaya çalışırken kibirli kız ayağını adamın elinin üzerine koyar, paranın tamamını alır ve geri vermeden uzaklaşır. Engelli adam orada çaresizce ağlayarak kalır. Oysa gerçek şudur, adam ne fakirdir ne de gerçekten engellidir. İnsanların iyi kalpli mi yoksa zalim mi olduklarını görmek için onları test etmektedir. Bir süre sonra başka bir genç adam gelir. O da aynı hastanede hemşirelik görüşmesine gidecektir. Adam hala engelli rolü yaparak ondan yardım ister. Genç adam kibirle ve öfkeyle karşılık verir. Ben olsam senin gibileri ayakkabımın ucunun altında tutarım. Bir de benden yardım istiyorsun. Sonra genç adam engelli adamın yanında duran bir çantayı fark eder. İçine baktığında büyük miktarda para görür. Adam yalvarır. O para benim. Lütfen bana geri ver. Ama kibirli genç adam bunu reddeder. Tam o sırada engelli adam tekerlekli sandalyeden düşer. Ona yardım etmek yerine açgözlü genç adam parayı kapar ve doğruca hastaneye girer. Adam genç adamın açgözlülüğü ve kibri karşısında derin bir üzüntü duyar. Kısa bir süre sonra üçüncü bir genç gelir. Çok fakirdir ama son derece iyi kalplidir. Engelli adamı yerde yatarken görünce hemen yardıma koşar, onu kaldırır ve nazikçe tekrar tekerlekli sandalyesine oturtur. Adam ona teşekkür eder ve sorar, sen de bu hastanede iş görüşmesi için mi geldin? Fakir ama merhametli genç şöyle cevap verir. Evet, hemşirelik görüşmesi için geldim. Hastalara ve acı çekenlere hizmet etmek istiyorum. Genç ayrılmak üzereyken adam bilerek yere biraz para düşürür ve hey, paranızı düşürdünüz der. İyi kalpli genç geri döner, parayı alır ve şöyle der. Hayır efendim, bu para benim değil. Parayı hemen geri verir ve ekler. Belki geçen bir hasta düşürmüştür. Burada kalın, kaybeden kişi gelip arar. Görüşmeye geç kalıyorum, şimdi gitmem gerekiyor. Genç adam gittikten sonra adam onun dürüstlüğüne ve merhametine hayran kalır ve ardından hastaneye girer. Bir süre sonra bir hastane görevlisi 3 adaya yaklaşır ve lütfen buraya saygıyla oturun. Hastane sahibi ve başhekim görüşmeleri yapmak için geliyor der. O anda dışarıda fakir ve engelli gibi davranan aynı adam bu kez gerçek görünümüyle geri gelir. Üçü de onu hemen tanır ve şok olur. Kibirli genç adam inanamayarak sorar. Yoksa siz bu hastanenin sahibi misiniz? Görüşmemizi siz mi yapacaksınız? Adam cevap verir. Görüşmeniz zaten bitti. Ben onu dışarıda yaptım. Bunu duyunca hepsi donup kalır. Hastane sahibi kibirli kız ve genç adama şöyle der. Önce benden çaldığınız parayı geri verin. Utanç içinde başlarını öne eğerler ve parayı hemen geri verirler. Hastane sahibi devam eder. Beni engelli sandığınız halde bana zalimce davrandınız ve zayıflığımdan faydalanarak paramı çaldınız. Böyle insanlar hasta insanlara nasıl bakabilir ve ikisini de oracıkta işe almaz. Dürüstlüğü ve merhameti sayesinde fakir ama iyi kalpli genç hemşirelik pozisyonu için seçilir. Atasözünde de söylendiği gibi iyilik yap, iyilik bul.